Merhabalar arkadaşlar, yirmi birinci dersimizde yine birlikteyiz. Çek Katarı diyeceğiz. Hemen eserimizi tanıyalım. Si'lerimiz bemol iki, eserimiz dört dörtlük bir, iki, üç, dört formunda gidecek. Ve bir dörtlüğümüzü altmışta çalacakmışız. Yani notalarımızı yavaş bir şekilde çalacağımızı burada bilelim. otuz ikilik olması sizi yanıltmasın. Si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, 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 sol, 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 sol. Hemen bir aşıklama tezenesi formu orada görünüyor. Yani bunu ritmik hareketler egzersizlerinde sekizinci egzersizde bunun çalışmasını yapmıştık arkadaşlar. Dolayısıyla o egzersizde çalışan bir kişi bu eseri on dakikada on beş dakikada icra edecektir, öğrenecektir. Si, do, re, si, do, do yaptıklarımızı açıklayalım. Si, do, re, si. Do ve si'ye parmak vurduk. Si, do, re, si, do, do. Diğer do'larımız tezene. Si, do, re, si, do, do. Sonra aşıklamamız geliyor. Do, si, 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 do, si, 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 si. Yine aşıklama. Si, la, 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 sol, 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 sol. Evet, son üç kümemiz aşıklama. Egzersizde anlattığım için çok detaya girmiyorum arkadaşlar. Sonra geçtik ikinci ölçümüze. Si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, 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 mi, re, mi, do, si, la. Son kümemiz değişiyor. Diğer kümelerimiz aynı. Mi, re, mi, mi, re dediğimizde mi'nin yardımıyla re'yi çektim. Mi, re, mi, do, si, do, si dediğimizde de si'ye parmak vurduk. La. Mi, re, mi, do, si, la. Mi, re, mi, do, si, la. Do, si, la'da kararı da gidebilirim. Üst tel boşta alabilirim. Her ikisi de olur arkadaşlar. Veya her ikisini de yapabilirsiniz dedik. Üçüncü ölçüye geçiyoruz. Dos, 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 re, si, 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 la, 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 sol, sol, sol. Hemen açalım. Do, si, do, si, do, si, do, si. Do, si, do kombine hep. Do, si, do, si. Yaptığımız iş do, si. Si'yi çektik. Bir daha do, si. Bu ne kadar olacak? Bu işlemi dört defa yapacağız. Do, si, do, si, do, si, do, si. Tezenemizde üst, alt, üst, alt olacak. Gelibolu gibi düşünün yani. Sonra do, si, re, si, si, si.
Do si'de si'yi çektik. Re si'de si'yi parmak vurduk. Son si'leri tezene attık. Si, la, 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 sol, sol, sol. Buralar aşıklama. Birinci ölçüdeki gibi. Üçü topluyorum. Dos, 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 re, si, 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 la, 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 sol, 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 sol. Dörde geçtik. Dört birin aynısı arkadaşlar. Ama son ölçümüz, son kümemiz farklı. Si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. La, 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 la geliyor sonu da. Beşe geçtik. Si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, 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 so, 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 so. Birin tıpatıp aynısı. Si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Bu da dördün aynısı arkadaşlar. Anlatacağımız bir şey yok. Saz bölümünü toparlıyorum. Yedinci ölçümüzde geçtik şan bölümümüze. Si, do, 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 do. Nedir? Aşıklamamız var. Si, do, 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 si, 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 aşıklama, si, la, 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 aşıklama, la, sol, sol, sol. Evet, aşıklamayı bildiğimiz için artık orada anlatacağımız bir şey yok diyoruz. Sekizinci ölçü si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Bu nedir arkadaşlar? Altıncı ölçünün aynısı zaten. Dokuza geçtik. Si, do, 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 si, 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 la, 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 so, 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 so. E, yedinin aynısı. Si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Bu da nerenin aynısı? Sekizin aynısı arkadaşlar. on bire geçtik. Dos, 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 re, si, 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 la, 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 so, so, so. Burada yine aynı yaptığımız şeyi yukarıda yaptık. Nerede? Üçüncü ölçüde yaptık. on ikiye geçtiğimizde de si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Bu da yine kaçıncı ölçümüzdü? Dördüncü ölçümüzün aynısı. Yani artık öğreneceğimiz yeni bir hareket olmadığı için videoyu çok uzatıp zaman kaybetmek istemiyorum. Şimdi hemen sözcükleri toparlamak babında ve aynı zamanda da e, tam bir tekrar yapmak açısından şandan alıyorum. Çek katarı ben gelirim peşine, vali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözün yaşına, pire Olup da duralım hele. Allah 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 da diyelim hele. Allah birliğine de varalım hele. Yavaş hali de bu olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar birinci kıta ve bağlantıyı okuduğumuza göre eserimizde üç kıta ise eğer deyişi ne yapıyoruz? üç defa tekrarlıyoruz ve buradaki notamızı deyişin tamamını icra etmiş oluyoruz. Güzel canlar, şimdi e, şelpede bir şeyler katalım buna. Birincisi hiç sapı yapmadan bile taramalarla çok güzel şeyler yapabilirsiniz burada. Sebebi e, hep aşıklama tezenesi olduğu için. Zaten bizim taramamızın temel mantığı aşıklama tezenesi. Dolayısıyla baştan sona kadar taramalarla yapabileceğimiz bir eser bu. Si, do, re, fe, do, do. Bu kısımları ne yaptık? Baş parmak ve diğer yüzük parmağımızla yaptık. Şimdi aşıklamaların hepsinde tarama yapacağım. Do, si, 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 yani şu. Üst, tara, çek. Si, la, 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 sol, sol, sol. Aşıklamayı e, tarama şeklinde ne yapıyoruz? Üst, tara, çek. Yapacağımız işlem bu. Daha önce o kadar çok çalıştık ki artık bunları yapabiliyorsunuz. Şimdi burayı birinci ölçüyü toplayalım. İkinci ölçümüz mi, re, mi, do, si, la yaptığımız yine orayı tarama değil de parmakla yaptık. Üst alt. Mi, re, mi, do, si, la. Mi, re, mi, do, si, la. Tezene ile hiçbir farkı yok arkadaşlar. Aynı tezeneki hareketleri. Mi, re. Re'yi çekme yaptım. Mi'yi alttan çekme yaptım. Alttan ee, çekme deyince karıştırmayalım arkadaşlar. Şöyle izah edeyim. Mi, re, mi dediğimde re'yi sol elimle çekme hareketi yaptım. Üst alt diyorduk ya buna. Bunu çekmesiyle karıştırmayalım. Mi, re, mi. Bunu da üst alt yaptık sağ elimizi. Mi, re, mi, do, si, la. Yaptığımız bu. İki ölçüyü toplarız. Diğer taraflarda yapalım. Üçüncü ölçüye geçelim. Dos, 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 dos. Aynı tezini de yaptığım gibi gelip oraya çevirdim. Burada da yine tezene hareketi yapar gibi yaptım. Sonra aşıklama geçiyorum. Dördüncü ölçü.
Evet, özetle aşıklama olan kısımları e, tarama yaptım. Olmayan kısımlarda parmakla üst alt şeklinde çalmış olduk arkadaşlar. Şimdi canlar, saptan bir şeyler koyulabilir mi? Zaten temel motifi e, ölçünün dört ölçüde eserin temel motifi ortaya çıkmış oluyor. Hep aynı şeylerin tekrarı, birkaç bir şey değişiyor ama hep aynı şekilde devam ediyor. Dört ölçüyü çaldığınızda eser bitmiş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi canlar, şelpede neler koyulabilir sapa? Burada e, basit bir şeyler koyalım. Çünkü hep saptan gitmeyeceğiz. Taramalar da yapacağız. Si do re si. Si. Parmağım Si'de zaten. Sol elimin parmağı. Buradan da Si çiftlisine vurdum. Sonra Si do dedim. Parmağımı buradan do'ya attım. Si do re çektim. Si. Si do re si oldu. Bakın arkadaşlar şöyle. Yavaşı bu. Yavaşı bu. Si do re si do do. İlk kümemi yaptım. Sonra do sesi si'si do. Do'dan çektim elimi. Aynı zamanda sol çıkmış oldu. Bakın. Do sol gibi. Do sol si si gibi. Sonra da son si si'leri de buradan aldık. Bir daha yavaş çalalım burayı. Do sol si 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 gibi. Do sol si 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 do sol si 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 si. Yani e, orada do si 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 değil de do sol si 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 gibi alırsanız daha güzel olacak. İlk iki kümeyi toplayalım. Sonra da si sol si sol si si la la gibi burası da. Demiştik ya do sol si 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 sol si si la la. O mantıkta aynı. Sonra la sol sol sol'u biraz değiştireceğim. La re sol sol olarak orayı değiştireceğim arkadaşlar sapta. Şimdi burayı toplayalım. Ha şunu da son hareketimizi anlatmadık. La re sol çektim fa sol. La re sol fa sol. La re sol fa sol olmuş oldu son küme. Birinci ölçüyü topluyorum. Son kümeye bir şey daha katmamız lazım arkadaşlar. Eksik kalıyor çünkü. La sol sol do do'yu katıyorum. La sol sol do do. Ee, diğer ölçüye bir geçiş yaparmış gibi de düşünebilirsiniz. Toplayalım şimdi birinci ölçüyü.
Ora mi re mi do si la'ydı. La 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 gibi. Tabii mi basıyorum ama la okuyorum. La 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 gibi düşünürsek orada da öyle bir küçük bir motif koymuş olabiliriz. Şimdi canlar ilk iki kümeyi, ilk iki ölçüyü pardon toparlayayım yavaşça. Şimdi de biraz hız verelim, müziğimiz çıksın. Evet, bu şekilde yapabilirsiniz canlar. Sonra üçüncü ve dördüncü ölçüde de aynı şeyleri yapabilirsiniz. Beşinci ve altıncı ölçülerde de aynı şeyleri yapabilirsiniz. Fakat e, çok kısır olacaktır devamlı aynı şeyleri yapmanız. Sonrasında oraya e, yine taramaları koymanız daha güzel olacak. Şöyle düşünün. Ne yaptık? iki ile bir ile ikiyi saptan yaptık. Ee, üç ile dördü taramalar yaptık. beş ile altıyı tekrar sapa döndük gibi böyle kombinler çıkartabilirsiniz. Değerli canlar, şelpe dersimizde de farklı anlatacağım şu an için. Sizi çok zorlamayacağım. Farklı anlatacağım bir şey yok. Tabii çok çok şeyler yapılabilir. Lakin e, bu küçük motifleri de yapsanız çok harika sonuçlar alacaksınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.